Ve ilk doğrulan, ilk kalkan o olmuştu yerinden. İlk açan çiçek oydu. İlk adımı atan ve Bismillah diyerek bir daha durmamacasına çıkmıştı yola. Uzun ve meşakkatli bir yol. Hedefe kilitlenmiş adımlar. Fakat tek bir menzil. Onun rızası.
Çünkü ben vatanımı seviyorum. Çünkü haksızlıkların karşısındayım. Bana oy versinler diye yapmıyorum. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Allah rızası için.
Bize anlatılan hikayelerde kahramanların ardından yazılırmış efsaneler. Fakat sen kendi efsanesini hayattayken kendi yazansın. Yüreklerimize düşürdüğün koru her dem harlayansın. Yaptığımız her toplantıda, astığımız her bayrakta, başparmaklarımızı her kaldırdığımızda bize istikamet gösterensin. Devletin başındayken bir toplantıda başörtüsü yüzünden okula sokulmayıp kapıda ağlayan bir kızın bedelini gözyaşlarınla ödeyensin. Bosna'da, Afganistan'da, Çeçenistan'da, Sudan'da, Pakistan'da, Patani'de ve haritada varlığından bile haberimiz olmayan nice yerde adına dualar edilensin. Şam'sın, Buhara'sın, İsfahan'sın, Saraybosna'sın, İstanbul'sun, Kudüs sensin.
Tüm dünyanın diz çöktüğü Siyonistlerin karşısında titrediğisin. Sen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'sın. Sultan Alparslan'ı, Sultan Fatih'i, Cennet Mekan Abdülhamit Han'ı yaşayansın, yaşatansın. Avrupa gazetelerinin başbakanlığını Osmanlı'nın geri dönüşü diye manşetten duyurduğu başbakansın. Tahakküme, zorbalığa, savaşa hayır diyen D8'lerin sultanısın. Sen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'sın.
Söyleyeceğim söze kulak veriniz. Milli selameti bilmek için, bugünkü olayları bilmek için mutlaka tarihimizi yakinen tanımak mecburiyetindeyiz. İşte bu sebepten dolayıdır ki, milli selametin temsil ettiği büyük manadan dolayıdır ki, söyleyeceklerime dikkat edin. Aziz delegeler, muhterem misafirlerimiz, herhangi bir kimse Malazgirt'te inanışının şahlanışını yaşamadan, Kosova'da, Niğbolu'da bir kılıç olup parlamadan, Ulubatlı Hasan olup İstanbul'u fethetmeden, Sultan Fatih olup atını denize sürmeden, Kanuni olup şanlı ordularıyla Avrupa'nın içine yürümeden, Seyyid Çavuş olup 200, 200, 250 kiloluk mermiyi ya Allah deyip namluya sürmeden, bir insan Sakarya'nın siperlerine girmeden ve Kıbrıs'ta düşman tahkimatının arasından geçmeden milli selametin ne olduğunu anlayamaz.
Önce ahlak ve maneviyat sancağını, edep yahu bayrağını taşıyansın. Toplu iğne bile yapamadığımız bir dönemde ağır sanayi hamlesi başlatan, 70 sente muhtaç olduğumuz bir dönemde inanç tekeden süt çıkartır diyerek Kars'tan Edirne'ye memleketimi fabrikalarla donatansın.
Bismillahirrahmanirrahim. Milli Görüş'ün diplomaları var. Milli Görüş'ün dünya şampiyonluğu var. Milli Görüş konuşmuyor, inanıyor ve yapıyor.
Soğuk kış gecelerinde sokağa bakıp evsizler, barksızlar için ağlayan, akıttığın o her bir inci tanesi gözyaşlarıyla ümit fidanları yeşertensin.
4 yaşında ayağı yalın ayak bir çocuk, hasta, yaşlı annesine ekmek götürebilmek için ekmek dağıtan arabanın arkasından çıplak ayakla buz üzerinde dakikalarca koşuyor.
Evi ekmek, mahsulü bereket gören insanlarımızın tebessümüsün. Yetimin soluğu, yıkılmışların duvarı, biçarelerin tutunulacak dalısın. Adil düzenin müjdecisi, herkese hakkı olanı verensin. Sen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'sın. Biliyoruz, gecende de gündüzünde de biz varız. Aşında, uykunda da biz. Biliyoruz, düşlerinde de biz varız. Sen bizi bize bırakmayansın.
Nasıl oluyor da bu çalışkan millet bu kadar büyük nimetler içerisinde bulunduğu halde bu yokluklar içerisinde, bu acılar içinde kalıyor?
Semaya kaldırdığın baş parmağınla milyonları kucaklayan, dünyaları ayağa kaldıransın. Fırtınalı denizlerin azgın dalgalarını o kararlı, o vakur duruşunla dindirensin.
Bu ülke bizimdir. Olay aslında tarihin akışı içerisinde fevkalade basit bir olay. Bundan dolayı huzuru, sükuneti muhafazaya her zamandan daha fazla riayet etmeliyiz.
Her şey bitmiştir diyenlere inat, her şey yeni başlıyor diyebilen yüreksin. Cehde cehd, hamde hamd katansın.
Bir hayata hepimizin gayretini sığdıransın. Kelimeler saklandığı yerden kurtulsa da anlatabilsem keşke seni. Çünkü sen söylenebilecek ne varsa Erbakanca yaşayansın. Sen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'sın. Elif'in temsil ettiğidir temsil ettiğin. Elif gibi yalnız kaldığında bile boynunu bükmeyensin. Kimseye rağmeylememeyi, kula kul olmamayı öğretensin. Bıkmadan, usanmadan, yılmadan anlatansın. Biliyoruz ki yakalasan bulutları, bulutlarda haykıracaksın hakkı. Yıldızlara da anlatacaksın. Savunan adam, özlenen adamsın. Sen dirilişsin, direnişsin, devrimsin. Heyecan ve coşku, şefkatsin, merhametsin, özlenensin. Sımsıkı, sımsıcak aşk, davasına sevdalanmış bir sevdasın. Fetihsin coğrafyalara, hicretsin gönüllere, zaferi muştulayansın. Sen asr-ı saadetten bugüne selamsın. Sen Profesör Doktor Necmettin Erbakan'sın. Anahtarsın, mühür vurulmuş kapıları açan. Nizamsın, selametsin, refahsın, faziletsin, saadetsin. Sen milli görüşsün. Sen yarınsın. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünyasın. Sen Mücahit Erbakan'sın. Sen her daim liderimiz, sen her daim hocamızsın.